Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii, e, ismim Barkın İnal. E, Ares Marka Patent'te e, yönetici ortak olarak e, görev yapıyorum.
Girişim etkinliğini nasıl buldunuz?
E, bence çok verimli bir e, organizasyon oldu. İlk güne ben başka bir fuarda olduğum için katılamadım fakat ikinci gün özelinde değerlendirecek olursam e, projeler gayet e, yararlı ve geleceğe dönük e, projeler gördük. E, geleceği va-, gelecek, gelecek vaat eden projeler gördük daha doğrusu. E, güzel projeler. E, ayrıca jüri kısmında da e, yer alıyordum bugün için. E, orada da değerlendirmemizi e, daha çok böyle patentlenebilirlik kriterlerine uygun e, olacak şekilde biz kendi tarafımızdan değerlendirdik. E, bu şekilde.
Peki kriterlerden birazcık bahsetmenizi istesek neler söyleyebilirsiniz?
Tabii patentlenebilirlik kriterleri arasında e, yaptıkları, yani girişimcilerin bir buluş olup olmadığı e, öncelikle. Bu buluş eğer varsa e, yeni mi veya bir buluş basamağı olabilecek nitelikte mi e, kısımlarını değerlendirmeye e, aldık ilk başta. E, bazı kısımlarda tabii daha genel sorular da vardı jürilik kısmında. E, çok orada patentlenebilirlik veya bizim konumuzla alakalı olmayacak şekilde de sorularımız vardı ama e, tabii her ankette olabilir, yani her formda olabilecek e, sorular olduğu için e, orada da aslında bu e, girişimcilerin yaptığı projelerin e, verimliliği ve e, sürdürülebilirliği ile alakalı konular bulunuyordu. Bütün projeleri o açıdan da değerlendirdik o jürilik kısmında. Bu şekilde.
Son olarak girişim etkinliği, girişim yirmi üç etkinliği sizin için ne ifade ediyor?
Ee, ben de aslında bir mühendis olarak, daha önce de otomotiv sektöründe de çalışmış biri olarak girişim açısından aslında ülkemizin buna çok ihtiyacı var. Yeni girişimcilere, yeni projelere, yeni alanlarda çalışmaya ve yurt dışına açılmaya ihtiyacımız var. Ve böyle güzel projeler görmek bizi tabii ki heyecanlandırıyor ve olabildiğince biz de elimizden gelen desteği vermek için hem girişimcilerle hem baş diğer firmalarla olabildiğince ortaklıklarımızı sürdürmeye çalışıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.